Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Canan bu bölümde Yaman'ın kalbine girebilmek için Seher'i kullanmak isteyecek. Seher bu kadına inanmaya başlayacak, yumuşak kalpli olduğu için. Canan geçmişte yaşamış olduğu kötü günlerden bahsederek Seher'in güven duygusunu kazanmaya başlayacak. Ama Zuhal kesinlikle Canan'a güvenmediği için Canan'ın geçmişini araştırmaya başlayacak. Canan ilk başta bu durumu fark etmeyecek. Fark ettiği zaman ilk işi Zuhal'den kurtulmak olacak. Hatırlarsanız Canan sürekli Esmerim isimli bir kişiden bahsetmeye başladı. Ben bu kişinin ya Canan'ın sevgilisi ya da oğlu olduğunu düşünüyorum. Canan bu Esmerim isimli kişi için konaktaki herkesi silmek isteyecek. Yaman'ın tüm mal varlığını alıp bu adama vermek isteyecek. Umarım Yaman bir an önce gözlerini açar ve Zuhal'in söylediklerine kulak verir. İlk defa Zuhal doğru bir şey söylüyor. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen.